Kendi bildiklerimi, yaşadıklarımı aktararak onlara yol açmaya çalışıyorum, yol göstermeye çalışıyorum. Bizim zamanımızdaki gençlerle, mesleğe gönül verenlerle şimdikiler arasında çok büyük fark olduğunu farkındayım. Şimdi e, belediye o kadar güzel işler yapıyor ki, o kadar güzel işlere imza atıyor ki ama gençler olayın biraz kolayında gibi geliyor bana. Ama içlerinden çok güzel kişiler, programcılar çıkacak. Onu görüyorum. Kolaycılıktan kaçmaları lazım.
Çok bilgilendirici ve keyifli bir akademi oldu. Bu akademi hazırlayanlara ayrıca teşekkür ediyorum. Ben Anadolu yakasından geliyorum. Eğitim nerede iyiyse oraya gelmeye çalışıyorum. Esenler uzak gibi görünse de gayet dolu dolu bir eğitim. Bunun değerini bilmek lazım. Onun için güzel bir eğitimdi. Teşekkür ediyorum.
Valla dersten çıktım, siz de şahit oldunuz. Çocuklar derslerin daha uzun olmasını, hatta bu beş altı haftalık sürecin biraz daha uzun olmasını istiyorlar. Deneyimlerimi ve tecrübelerimi onlarla paylaşabilmek çok güzel ve o ışığı da onlarda görüyorum açıkçası. Başarılı olacaklarını düşünüyorum. Tabii Esenler Belediyesi'nde böyle bir işin içinde yer alması, radyoculuğu, radyoya, radyo programcılığına önem vermesinde ayrıca yirmi yedi yıl boyunca radyoya emek veren birisi olarak beni çok mutlu etti. Umuyorum önümüzdeki sene yine burada Radyo Akademi'de yeni öğrencilerle, yeni gençlerle bir arada oluruz.
Henüz dördüncü haftadayız ve ben şu ana kadar aldığımız eğitimlerin tamamından çokça memnunum. Ben e, radyoda ön kısımda değil de arka kısımda durmak isteyen biri olarak öğrendiğimiz şeyler en teorikten en pratiğe kadar sözlü olarak öğreniyoruz. İnşallah da ilerleyen zamanda bunu pratikte de test ederek göreceğiz. Şu zamana kadar bu benim katıldığım ikinci program Esenler'de. Birinci olarak da spor spikerliği ve akademisine katılmıştım. Aynı şekilde orada da kaliteli bir ekip vardı. Kaliteli bir arka kısımda çalışma vardı. Orada da çokça memnundum. Ve bize bu ana kadar verdiği şanstan dolayı Tevfik Göksu Başkanımıza çok teşekkür ediyorum.
Merhaba, Sefa Zengin ben. Bugün Esenler Belediyesi Radyo Akademisi'nin konuğuydum. Görüyorum ki akademi son derece faydalı olmuş. Konuğunuz olmaktan ziyadesiyle mutlu oldum. Tüm çalışmalarınızda hepinize üstün başarılar dilerim.
Radyo ve televizyona eğer biraz ilgi duyuyorsanız ve işin mutfağını da öğrenmek istiyorsanız alanında uzman ekibiyle haber ve diksiyon dersinde Cüneyt Özdemir, Fatih Uslu, Tolga Kantarcı, Gönül Dostu Şener ve Mustafa Kıyıcıoğlu'yla çok güzel işlevsel bir farkındalık kazandırıyor aslında eğitim.
Benim burada üçüncü dönemim, üç dönemdir birçok öğrenciye ders verdik burada. Ders de değil aslında, biz sektördeki tecrübelerimizi anlatıyoruz burada öğrencilere. Böyle önemli radyolarda çalışan, buradan mezun olan, sertifika alan genç kardeşlerimiz var. Hani bunlar da bizi çok mutlu ediyor. Kendi grubumuzda e, ilk dönemde burada öğrencimiz de Batıkan. Mesela biz de şu anda gayet böyle iyi işler yapıyor. O yüzden ben çok değerli, çok kıymetli buluyorum Esenler Belediyesi'nin bu radyo akademisini. O ilk mikrofonunu açıp ilk anonsu yapmak kadar zor bir şey yoktur hayatta. Ha ne kadar e, hani ben kendime güveniyorum işte ben zaten o tozunu attırırım diyenleri biz e, çok gördük. O çok böyle zor bir şey. Ama ulusal radyolara adım atmak için burada Esenler Belediyesi'nin çok güzel bir radyosu var. Radyo Esenler. Ve e, Ömer e, kardeşim sağ olsun buradaki arkadaşlara e, orada da görev veriyor. Ve e, Radyo Esenler'de o heyecanlarını atıyorlar üzerinde.
Zaten Esenler Belediyesi esasında öteden beri radyoculuğa çok önem veriyor. Birçok ödül töreni düzenledi daha önce. Hepsi, biz de katılmıştık zaten radyocular olarak. Hakikaten belediye başkanımız bu konuda bizi çok destekliyor, radyoculuğu destekliyor ve radyo ilgisi olan öğrencilere de destekliyor. Onları da işte şu an gördüğümüz Radyo Akademi'de bir araya getiriyor. Hakikaten radyo aşıklığı olan gençlerle karşı karşıya geliyoruz burada akademide. Hepsi öğrenmeye hevesli, istekli. Eminim çok iyi yerlere gelecekler. Radyoya bu konuda çok destek oluyor hem belediye hem belediye başkanımız. O yüzden ben bir kez daha bir radyocu olarak teşekkürümü iletiyorum.